Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız arkadaşlar. Five Nights at Freddy's nasıl ücretsiz bir şekilde indirilir videosunda zaten söylemiştim arkadaşlar. O videodan sonra direkt zaten yayınladıktan sonra bu video gelecekti ve geliyor da. Bu ne zaman atılır bilmiyorum arkadaşlar. Montajı uzun sürermiş gibi geliyor bana. Hemen new game diyelim arkadaşlar. İlk oyunda geçememiştik. İlk oyun birazcık kötü benim için. Ama arkadaşlar ikinci oyunda bence geçeceğim. Çünkü ikinci oyunu ben tam 7 yaşında oynamıştım ve 7 yaşında bayağı her şeyi hatırlıyordum. O yüzden bana çok kötü bir şey olmayacaktı. Bilgisayardan arkadaşlar direkt geçebiliyordum ben bunu. Bir taktiği vardı bunun. Şimdi unuttum ama direkt geçebiliyordum. Kapa şu kaşeyi. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Işık tutabiliyoruz şeylerin üstüne. Şöyle göstereyim mesela. Bakın burada bu uyanmamış hala. Uyanabiliyorlar. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir şeyler var. Şuraya ışık tutalım. Buraya ışık tutalım. Buraya ışık tutalım. Burası havalandırmalarımız. Havalandırmalardan geliyor arkadaşlar. Bazen de büyük yerlerden gelebiliyorlar. Bakın şurada Mangle'ımız var. Mangle'ımız. Burada Freddy'miz filan. Yani balon boyumuz filan. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Bu oyunda şöyle yukarıda 4 tane pilimiz var. Filimiz var diyecektim. Pilimiz var arkadaşlar. 4 tane yukarıda. Çok fazla ışık kullandığımız zaman bunlar yavaş yavaş gidiyor. Işık kullanmak dediğimde şöyle açmak demek oluyor. 11. kamerada da uyanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şunlar azıcık azalmaya başladığı zaman uyanmaya başlıyorlar. Ve uyanmaya başladıkları zaman da çok kötü oluyor arkadaşlar. Şunların şu üçü gitmemesi lazım. Şu üçü çok sıkıntı yaratacak bize. Çünkü hepsi bir anda gelip abi bak bak işte çok ışık kullandık. Vallahi çok ışık kullandık. Aç kamerayı. Tamam, kimse daha uyanmamış. Abicim şimdilik sadece şu ışıkları yakacağım. Ve şu ışıkları yakacağım. Abicim çok ışık kullandığımız zaman bakın yukarıda bir tane gitti mesela. Çok ışık kullanmamamız gerekiyor ve maskeyi taktığımızda da biraz pil gidiyor. Neden pil gidiyor anlamıyorum. Bu maskeyle pille mi çalışıyor bilmiyorum ama maskeyi takınca da biraz pil gidiyor. Şu anda yüzdeyi göremiyorum. Yüzdesi yok herhalde. Ama iyi şu anda. Şunların uyanmaması gerekiyor. Bunlar yerinde, tamam. Şu 11. kameraya bakmamız gerekiyor hep. Neden mi? Çünkü orada Şey yapabiliyorlar. Canlandıkları zaman oradan canlandığını görebiliyoruz arkadaşlar. Onların ve onları aha mesela bakın. Şuna basarak durdurabiliyoruz onları arkadaşlar. Şöyle bakın mesela bunlar uyanmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Zaten bunlar uyanmaya başlamış. Gel buraya. Tamam abicim. Uyanmaya başladıkları zaman hemen gelmeye başlıyorlar arkadaşlar ve pillerimizi bitirmemeliyiz. İlk gecede geçebilirim diye düşünüyorum. Şöyle hemen fullleyelim bunu ve çıkalım. Çok kamerada takılmak istemiyorum çünkü kamera dışında da gelenler olabiliyor. O yüzden şöyle açalım kameramızı. Uyandırmayalım onları, uyusunlar. Bunlar gitmiş mi? Sakın gitmeyin abicim. Bir bakalım sana. Dön dön dön. Abi gitmiş. Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Bonnie çok tehlikeli arkadaşlar. Bonnie gitmiş şu anda. Bonnie çok tehlikeli. Bonnie'yi görürsek zaten sol altta işaret çıkıyor arkadaşlar, sol altta. Bonnie'yi görürsek üstüne ışık tutarak onu kaçırtabiliyoruz. Maskeyi takarak da tünellerden gelenleri kaçırtabiliyoruz. Ortadan gelenler için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama tünellerden gelenler için çok şey söyleyebilirim arkadaşlar. Allah bakın. Bakın gelmeye başladılar. Şu anda kapatmam gerekiyor maskeyi. Kapattım maskeyi şu anda. Kıpırdamamam gerekiyor arkadaşlar. Bonnie gitmiş. Bonnie'nin ağzına sıçayım ben. Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş arkadaşlar. Abi bir dakika. Ben 11. kamerayı ihmal ettim ya. Abicim ya. 11. kamerayı ihmal ettim ben. Uyutmam lazım onları şu anda. Bitti şu anda şeyleri. Abi uyutamayacağım onları şimdi ya. Sıçtık. Bildiğin sıçtık şu anda arkadaşlar. Direkt saldıracaklar şimdi. Zaten pilimiz de bitmek üzere galiba. Maskeyi çıkardığımızda çok pil gitmiş olacak. Abi kötü bir hata yaptım. Hadi bit lan sen de. Size kısaca bitiyor gibi gözüküyor arkadaşlar şu alttaki şey ama bana bitmiyor. Hadi lan bit artık. Bitmesi artık bitsin artık. Yuh artık ya. Oğlum bit lan. Yeter artık. Ne oluyor? Abi al işte. Pil bitti. Pil bitti. Pil bitti. Pil bitti. Pil bitti.
Bir bitti. Ve korkutulacağım ya. Bitti. Ha, ses geliyor. Çıkarmak istemiyorum. Çıkarmak istemiyorum. Çıkarınca direkt saldıracaklar. Ha, bir saat 6 oldu. Lütfen artık bekliyorum. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Birazdan kapatacağım camı. Komşu biraz tadilat içinde de. Abi çıkarmak istemiyorum. Beni zorlama. Haydi 6 olsun saat. Birinci geceyi bari böyle geçireyim. Abi saat geçmiyor mu ben şey yapınca?
Surprise, motherfucker.
Allah belanı ya. Allah belanı versin ya. Abicim hata yaptım.
Yok amına.
Ya alttaki şey çıkınca işte. Ya Bonnie Bonnie gitti şimdi ya. Bonnie gitti. Üf, her şeyi o Bonnie karıştırdı. Bir daha arkadaşlar, bir daha deniyoruz. New game diyelim. Bir daha hadi bakalım, bir daha. Hadi bakalım. Hadi lan. Abi ya. Bu oyundan artık korkmuyorum. Birinci oyunda çok korktuk zaten. Artık bir de korkmuyorum. Şimdi abicim benim pillerimi bitirmemem gerekiyor. Hemen telefon konuşmasını bitireceğim. Hiç sevmiyorum bu adamın konuşmasını, dikkatimi dağıtıyor hep. Açalım kameramızı. Bunlar yerinde. 11. de daha uyanmadılar. Uyanmadılar daha. Şurada bir tane var diye düşünüyorum. Nerede? Burada var. Burada var. Burada yokmuş. Burada var. Burada var mı? Burada yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada. Burada da yok. Burada. Şöyle bütün her tarafı ışık tutmam gerekiyor. Mangle burada. Evet. Bütün hepsi yerli yerinde arkadaşlar. Çok ışık harcamamamız gerekiyor. Ve 3'te, saat 3'te ya da 2'de şu gitmeye başlayacak. Gittiği zaman uyutmamız lazım. Çünkü sadece Bonnie ile uğraşmam gerekiyor. Giderseler bizim üçlü sıçtık yani, öyle söyleyeyim, sıçtık. Giderse çünkü onları durdurmak gibi bir şansımız yok. Gitmemeleri lazım. Sadece gitmemeleri lazım arkadaşlar. Sadece giderseler ölüyoruz bildiğin. Yani onlar bizim ölüm biletimiz. <laughs> Gitmeyin lütfen. Şöyle, şöyle bakalım. Gitmemişler. Şöyle göstereyim zaten. Hepsi burada. Daha pillerimiz gitmedi. Çünkü çok ışık harcamadım arkadaşlar. Sadece bizim 11. kamerada durup uyanan şeyleri, şu korkunç canavarları durdurmamız gerekiyor. Mangle filan. Mangle atlıyor üstümüze. O yüzden olmaması gerekiyor böyle şeyin arkadaşlar.
Hemen açtık. Bunlardan birisi gitmemiş. Çok iyi. Bu da azalmamış. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Birinci saat 1 gece 1. İlk kere bir kere öldük. Ama sıkıntı yok diyoruz. Ve devam ediyoruz. Abi ilk oyunda zaten failladım. İkinci oyunda faillamak istemiyorum diyorum. Bir bakıyorum bunları. Saat 2 oldu. Dön çabuk. Tamam. Aa, gitmeye başlamış. Bunlar durdurmam gerekiyor benim arkadaşlar. Uyanırsalar boku yiyoruz. Öyle söyleyeyim. Uyanırsalar boku yiyoruz. Hemen bakalım bizimkiler gitmiş mi? Yerlerine bir bakalım. Müzik kutusuyla onları uyutuyoruz gibi bir şey yapıyoruz. Bilmiyorum. İlaç lokma atıyorsunuz lan. Atmayın boku, zehirli işte. <laughs> At şunu. Hop. Şuradaki canavarlar uyanıyor arkadaşlar. O yüzden yapıyoruz. Bakın şuradaki canavarlar uyanıyor. O yüzden onlar için yapıyoruz. Şu bizim üçlü de giderse çok kötü olacak arkadaşlar. Gel. Hemen uyut onları. Haydi Bonnie gitmiş. Vallahi Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş. Bonnie sıkıntı bize şu anda. Bonnie bayağı sıkıntı bize. Uyut bunları, uyut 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 uyut. Tamam. Uyutmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sıçacak ağzımıza. Bonnie gitmiş abicim. Saat 3 oldu. Güzel. Her bunu dediğimde ölüyorum ama. Güzel abicim, güzel. Bir tanecik pil gitti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abicim. Bir tanecik pil gitti. Tamam. Aç. Hemen yaptık. Birisi giden daha var mı? Yok. Daha giden yok arkadaşlar. Saat 3 oldu. Saat hala 3. Haydi. Abicim. Aç şunu. Müzik kutusunu her daim çalmalıyım. Bonnie'yi de uyutuyorum galiba. <laughs> Bilmiyorum, Bonnie hiç gelmedi. Bonnie yoksa şuralarda bir yerlerde görmem lazımdı. Bitince arkadaşlar sağ altta şuradaki çizgiler gibi yanmaya başlıyor. Gel abi. Hop. Şöyle. Havalandırmalardan bir şeyler geliyor. Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Havalandırmalardan bir şey geldi.
Bakamam sana Bonnie. Bonnie sana bakamam. Işık tut. Orada mısın? Orada.
Surprise, motherfucker.
Kaçıncı yer bu? Işık tuttum. Git buradan. Işık tutuyorum kafasına. Hadi git buradan. Orada. Hadi lan. Ben seninle uğraşamam. Git buradan. Bonnie git ya. Bonnie git.
Surprise, motherfucker.
Git. Git Bonnie. Bonnie dedim. Bonnie git bak. Çok fazla tutmak istemiyorum. Pil gidiyor. Bonnie dedim. Lan gitsene. Ya Allah ya. Kaybettik. Al işte. Üf, hadi bas artık jumpscare. Hadi bas. Bekliyorum. Hadi işte Warning de başladı. Abi ben bu oyunu geçemem ya. En fazla bu ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Zaten iki tane korktuk. Şöyle korkmam için şöyle biraz daha şöyle oynatalım. Saat tam da 4 olmuştu. Olsun olsun abicim. Ben iyice araştıracağım bu oyunu. Gözden kaçırdığım bir şey olursa arkadaşlar özür dilerim. Saat diyorum. Video dakikası da zaten 13 olmuş. Hadi korkut da beni, gideyim artık. Hadi korkut. Korkut. Korkut diye bir adam ismi var. Korkut hadi. Evet bunları. Aha. Aha. İşte bu be. Saat 6 oldu. Evet. İşte lan. Oh be, ben de bunu yapmaya çalışıyordum. Evet arkadaşlar, ilk gecemizi geçtik. İkinci bölümünde bunun görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.